Faturalar konusuna girelim.
Hemen girelim. Rakamları verelim orada da.
<laughs> Yani faturalar bu son herkesin gündemi.
Toplum ses vermeye başladı.
Yani sosyal medyada birçok eylemler yapanlar var. İşte sokağa çıkanlar var. Sayaç takıp boynuna asanları gördük.
<laughs> Özellikle elektrik ve doğalgaz faturaları insanların canını yakmaya başladı.
Yani tabii iktidarı bundan önce ölesiye savunanların fatura tweetleri atar hale geldiğini gördük.
İnsan cebinden yandın mı artık tarafgirlik dinlemiyor.
Ama rakamlar çok fazla uçuk. Yani %125'lere varan bir rakam çıkıyor.
Kesinlikle. Benim ilgimi çeken şu. Zam mı yaparken bile o kadar güzel ve başarılı bir algı yönetimi yapıyorlar ki şöyle duyuruyorlar. Ya bundan sonra kademeli bir zamma geçiyoruz. Kademeli tüketime geçiyoruz. Az kullanan az ödeyecek. Aa diyorsun, o zaman demek ki faturalarımıza bir düşme olacak galiba. Yani algı böyle oluşuyor.
Evet.
Bir bakıyoruz ki rakamlarda en az kullanan %50 ödeyecek.
Evet.
Yani şöyle sıraladığımızda en alt kademe, orta kademe, yüksek kademe %50, %80-90 ve %120'nin üzerine çıkan zamlar var.
%50 zamla en az kullanan.
Mesela ortalama sadece doğalgazda ve elektrikte %120'yi geçen zam durumları söz konusu. Doğalgaz tüketim oranları var ortalama. Onlara baktığımızda insanlar yazın ortalama 15 ila 20 metreküp doğalgaz kullanıyor ama kışın tabii bu kat ve kat artıyor. 200 ila 300 metreküpe kadar çıkıyor, hatta kullandığımız evlere göre de değişiyor. Elektrik de yazın 150 kW olsa da kışın biraz daha artıyor. 250 kW'a kadar çıkıyor. Suda ortalama insanlar 15 ila 12 ila 15 metreküp arası su kullanıyor. Faturalara nasıl yansıyor? Kademelendirdiğimizde en alt kademede zamsız hali örneğin 300 lira doğalgaz geliyorken şu anda zamlı haliyle 450 geliyor. En alt kademede yapılan zam miktarı bu. Elektrik 200 geliyorsa 300 geliyor. Yani sadece 750 lira iki faturanın toplamı. Orta kademede ise 400 liralık bir fatura geliyorken 650 liraya çıktı. 300 liralık elektrik geliyorken 500 liraya çıktı. Üst kademede ise ya diyor çok yakanlar diyor çok iyi. Yani ne münasebet, yani bedelini herkes ne kadar yaktıysa onu ödesin. Niye çok yakanı cezalandırıyoruz burada? Gerçekten fahiş rakamlar söz konusu. Doğalgaz 500 lira geliyorsa 1200 lira geliyor ve aşıyor da.
Ya burada rakamlar yani çok korkunç yani.
Çok uçuk.
500 verirken 1200.
Kesinlikle. Elektrik de 400 veriyorken 800 hatta 800'ün üstüne de çıkıyor. Şimdi bunu 4 kişilik bir aileye vurduğumuzda doğalgaz ortalama 700 lira, elektrik 350, su da 125, 1175 lira sadece 3 tane faturanın bedeli. Bir aile.
Su, elektrik ve doğalgaz.
Evet. 4 kişilik bir ailenin faturaları diğerlerini de kattığımızda işte internet, telefonda kattığımızda 4 kişilik aile 1475 lira sadece faturası tutuyor 4 kişilik ailenin.
Buna daha gıda dahil değil, sağlık dahil değil, eğitim, giyim bunları kattığımızda mesela diyelim ki faturalar 1475 ödedi. Kiraya da 2000 lira ödedi. Ulaşım ciddi bir yekün teşkil etmeye başladı. Birazdan onun detaylarını vereceğim. Gıdaya 1000 lira dediğimizde sağlık, eğitim ve giyime hiçbir rakam yazmadığımızda 4 kişilik bir ailenin gideri, masrafı 5000 liraya dayanıyor.
Evet.
4983 TL yapıyor. Peki ulaşımdan konunun başında bahsetmiştik. Ulaşımda da ciddi artışlar söz konusu. Çalışan bir kişi diyelim ki bir İstanbul kartını tam dolum yaptığında, aylık dolum yaptığında 430 lira gibi bir ücret ödüyor.
Evet.
Çok uçuk bir rakam. Öğrenci 78 ödüyor. Öğrenciler biraz daha nefes alabiliyor bu konuda. Bir evde bir çalışan bir de öğrenci varsa 508 lira 4 kişi gayet sadece ulaşıma veriyor. Bir kişi çalışıyorsa bir kişi de öğrenci ise. Oysa fazla, bunu biliyoruz.
Yani bu 4900'ün içerisinde şey yok değil mi? Giyim,
Giyim yok, sağlık yok, eğitim yok.
sağlık. Yani hastalanmazsanız, üstünüze kıyafet almazsanız, çocuklarınız okul harcaması olmazsa, yani sosyal hiçbir şey olmadığı zaman sadece bugünkü hani asgari ücretin çok iyileştirildiği söyleniyor.
Sosyal aktiviteleriniz yoksa, açlık sınırı. Hı hı.
4253 lira gibi bir rakam. Yine bu devletin,
Ve daha o zamlı maaşları almadan insanlar kat kat zamlanmış faturaları ödedi 2 aydır.
evet. Evet. Bir de bu açlık sınırı ve yoksulluk sınırı verisi var. Mesela bugün, dün bakmıştım ben son verilere. Açlık sınırı 4250 TL diyor. Yoksulluk sınırı, evet, yoksulluk da 13.844 olarak hesaplanmış.
O 5000 lira çekildi sanırım.
Yani açlık sınırında bir ücret belirlenmiş burada. Asgari ücret diye tanımlanan ücret aslında açlık sınırında.
Kesinlikle.
Yani senin hesapladığın verilerle aynı. Yani elektriğini, suyunu,
Ya bunlar en düşük rakamlarla hesapladık. Aslında bir evde biliyoruz ki bazen iki kişi tam ulaşım kullanıyor. Bir de öğrenci oluyor en az. 1000 lirayı geçiyor sadece ulaşım bedeli.
evet. Bu araçsız toplu taşıma, toplu ulaşım.
Araçsız toplu ulaşım.
Yani öğrencisi okula giden, kendisi işe giden bir aileden bahsediyoruz.
Kesinlikle. Ve açlık sınırı bu.
İnsanımıza reva görülen rakamlar.
Yani artık insanlar sadece kalbinin sesini dinlememeli.